Ama Atatürk öldükten sonra bu Atatürk'ün Türk Birliği ideali terk edilmiş ve daha çok Helen kaynaklı bir Yunan kültürüne yönelik bir kültür politikası başlamış. 3 Mayıs 1944'ten sonra da bu günümüze gelesiye kadar Türk Birliği ile ilgili Türk Devleti'nin hiçbir stratejisi ve hiçbir fikri yoktur. Sadece bir Türkiye geçmiş başbakanların söylediği Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar kavram vardır. Bu da slogandan öteye gitmemiştir. Bunu da belirtmekte fayda var bana göre.
Evet. Çanakkale Savaşı'nda Türklerin gücü neydi diğer devletlere göre? Asker olarak, mühimmat olarak.
Şimdi zaten biz sanayi devrimi diye ifade ettiğimiz İngiltere'de başlayan bu sanayi devrimine Osmanlı Devleti ayak uyduramamıştır. Yani hala o el tezgahlarla, makinelerle
Hı hı.
ekonomisini ve teknolojisini onlarla yürütüyordu. Avrupa'da ise mesela buhar gücü kullanmaya başlamıştır. İngiltere'de devasa fabrikalar ortaya çıkmıştır. Arkasında işte Fransa'da, Almanya'da çıkmıştır. Osmanlı bir türlü bunlara ayak uyduramamıştır. O yüzden ekonomik yönden çöküntü başlamıştır. Zaten ilk dış borcu 1854'te Kırım Harbi diye bahsettiğimiz harpte İngilizlerden almıştır. Daha sonra Fransızlardan belli miktarda borçlar almıştır.
Hı hı.
Bu borçlarda da gerekli teknolojiye, ekonomik yatırımlara yapılmamıştır. Yani günümüzde de buna benzer politikalar görüyoruz. Tamamen atıl, getirisi olmayan işte saraylar, köşklere gibi yerlere yatırımlar yapılmıştır.
Hı hı.
Bakıyoruz bir ikinci Abdülhamit döneminde biraz okullara, eğitime ve sanayi nefse mektep verdiğimiz okullara biraz o dönemde önem verilmiştir. O yüzden Osmanlı ekonomisi hali geri kalmıştır. Tabii bir devlet ekonomisi geri kalırsa, işte Atatürk öyle diyor ya, ekonomik bağımsızlığı elde edemeyen milletler hiçbir alanda bağımsız olamazlar. Yani askeri zaferlerin mütakibinde ekonomik zaferler elde etmek lazım ki bu askeri zaferler devamlı kalıcı olsun. İşte Osmanlı bu ekonomik bağımsızlığı elde edememiştir. Hatta Düyun-u Umumiye dediğimiz tamamen ekonomisi dış güçlerin eline geçmiştir.
Hı hı.
Tabii ekonomi zayıf olunca teknoloji de zayıftır. Askeri gücü de zayıftır.
Evet.
Ki Çanakkale bunun çok güzel örneğidir. Fransızlar, İngilizler devasa gemilerle yüklenmişlerdir. O teknolojik bizim toplarımız 8-10 kilometre menzile sahip. Onlar ise denizden ta karalarımızı vuracak güçte.
Hikmet Bey, Çanakkale'ye girmeden önce orada Osmanlı'ya tam bir haksızlık yapmayalım. Coğrafi keşiflerin bu konuda çok büyük etkisi var. Amerika'nın keşfine kadar dünya para dengesi, maliye politikası Osmanlı'nın elinde.
Hı hı.
Dünya altın rezervlerini kontrol eden Osmanlı Devleti. Amerika'nın keşfinden sonra İspanyollar Aztek ve İnka medeniyetinin bütün altın eserlerini eriterek Avrupa'ya taşımışlardır. Ve o tarihe kadar Türklerin elinde olan, Osmanlı'nın elinde olan maliye politikası ve altın para politikası Avrupa'nın eline geçmiştir. Bu birinci sebep. İkinci sebep, insanlığa ve dünyaya bakış tarzı da çok önemli.
Hı hı.
Coğrafi keşiflerden sonra Avrupa'da yeni keşfettikleri Afrika, Asya ve Amerika'dan ucuz, bedava işçi getirmişlerdir Avrupa'ya.
Hı hı.
Ucuz işçilikle oluşan, ucuz maliyetli sanayi ürünleri oluşmuş. Sermayenin, paranın da Amerika'dan gelmesiyle altınların bir sanayi patlaması oluşmuş Avrupa'da.
Hı hı.
Tabii Osmanlı bu sosyal yapıları geçirmedi. Osmanlı'da işçi sömürüsü yok. Osmanlı'da gidilen ülkeyi sömürmek yok. Osmanlı kendi çıktığı ana vatanı olan Anadolu'ya yaptığı yatırımdan çok fethettiği ülkelere yatırım yapmış.
Hı
Tabii bu devlet idare etme tarzıyla da ilgili bir şey.
hı.
Tabii daha sonra biraz da ilim konusunda bana göre Türkler Anadolu'ya geldiğinde Yavuz Sultan Selim dönemine kadar itikadi anlamda Maturidi bir itikada sahipler. İmam Maturidi'ye bağlı.
Hı hı.
Şimdi itikatta iki mezhep var. Biri Eşari, biri Maturidi. Maturidilik İslam'ı değerlendirirken hem akla hem nasa dayanıyor. Niye? Çünkü Ahmet Yesevi kökenlidir, Horasan kökenlidir. Türkler akıl yoluyla da İslam'ı anlarken sapkın yollara girmemişler. Ama Eşari, İmam Eşari'nin itikadını geliştirdiği bölge ise Basra bölgesidir. Daha Peygamberimiz döneminde burada sapkın inançlar ortaya çıkmış.
Hı hı.
O yüzden İmam Eşari iyi niyetli olarak akıl fazla kullanıldığı zaman Müslümanların sapıtacağını düşünerek tamamen İslam'ı algılamayı Nas'a dayandırmıştır.
Hı hı.
Yavuz Sultan Selim'in Hicaz, Suudi Arabistan, Mısır bu bölgeler fethinden sonra bu bölgelerdeki Eşari itikatlı ilim adamları ve medreselerde yetişenler İstanbul medreselerini doldurmuşlar ve o tarihten sonra dünyaya ve İslam'a bakış tarzı olan Maturidilik terk edilmiş, Eşariliğe dönülmüş. Bu da müsbet ilimlerin Osmanlı'da gerilemesinin en büyük sebeplerinden biri. Bunu ben bir ek bilgi olarak vereyim.
Evet. Savaş sadece ilim gücüyle mi kazanıldı?
Tabii o iman gücü en büyük etkenlerinin birisidir.
Hı hı.
Yani Türklerde sarsılmaz bir inanç var. O güç Çanakkale'de her safhasında, her anında kendini göstermiştir. Tabii şöyle bir hadis-i şerif vardır. Vatan sevgisi imandan gelir.
Hı hı.
Bunlar beraber düşünmek lazım yani. Çünkü Türklerde vatan duygusu yüksektir yani.
Hı hı.
Çünkü vatan sevgisi işte iman sevgisini daha da güçlendirmiştir. Bir de emire itaat çok önemlidir Türklerde yani.
Evet.
Ki orada mesela Mustafa Kemal Çanakkale mesela ortaya çıkardığı en büyük eserlerimiz Mustafa Kemal büyük değer ortaya çıkarmıştır. Mustafa Kemal'e bağlılıklar, onun emirlerini harfiyen tereddütsüz ele geçiriyorlar.
Hı hı. Güven.
Ölmeyi emretmiş.
Evet, evet.
Örneğin mesela şurada bir bomba sırtı olayı bunu gayet güzel açıklamaktadır. Okuyabiliriz yani isterseniz.
İsterseniz onu reklamlardan sonra okuyalım.
Evet.
Şimdi reklam saatimiz. Evet sevgili izleyenler, bizden ayrılmayın. Reklamlardan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Sevgili izleyenler, Çanakkale Zaferi ile ilgili sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Hikmet Bey, Çanakkale ruhu.
Şimdi siz kazandıran iman mıydı, ruh mu demiştiniz, güç neydi?
Hı hı. Evet.
Evet, biz iman demiştik. Ki bunu bomba sırt olayı bu imanı ve liderine bağlılığı, vatan sevgisini açıkça ortaya koymaktadır. Mustafa Kemal bizzat kendisi yaşamış ve anlatıyor. Orijinalini aynen okuyorum. Bomba vakası. Anlatmadan geçemeyeceğim.
Hı
Mütekabil siperler arasında mesafe 8 metre. Yani ölüm muhakkak.
hı.
Birinci siperdekiler hiçbiri kurtulmamışcasına kamilen düşüyor. İkincidekiler onların yerine geçiyorlar. Fakat ne kadar şayanı gıpta bir itidal ve tevekkülle biliyor musunuz? Öleni görüyor, 3 dakikaya kadar öleceğini biliyor, hiçbir ufak fütur ve tereddüt bile göstermiyor. Sarsılmak yok. Okumak bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim cennete girmeye hazırlanıyorlar. Bilmeyenler kelime-i şehadet çekerek yürüyorlar. Bu Türk askerlerindeki ruh ve kuvvetini gösteren şayan hayret ve tebrik bir misaldir. Emin olmalısınız ki Çanakkale Muharebelerini kazandıran bu yüksek ruhtur. Ve Anzaklar anlatıyorlar. O Anzak koyu tabir ettiğimiz yer bu bomba sırtının hemen aşağısındaki sahillerdir yani. Anzaklar yanlışlıkla oraya çıkıyorlar. Ve işte Türk askerleri o siperlerinden Anzakları görünce işte Allah Allah nidalarıyla aşağı uçuyorlar. Onları görmüyorlar o heyecanla.
Hı
Anzaklar diyor ki Türkler yürüyorlar. Havada uçan Türkler gördük diyorlar. Yani o derece işte bu ruh başka bir şey değil. Yani normal bir insan yapamaz. Ama işte vatan sevgisinin verdiği o ruh, bunları sarsılmaz inanç, işte ölümü hiçe sayıyorlar. Tabii bizim inancımızda şu vardır.
hı.
Bizim inancımız sonucu boş değildir. Manevi bir yüce Cenab-ı Allah tarafından ve onun Peygamberi Hazreti Peygamberimiz tarafından müjdelenmiş bir şehadet mertebesi vardır.
Evet. Ölürsen şehit, kalırsan gazi.
Gazi.